Millet köpeğini gezdiriyor, ne güzel koşturuyor.
Elraenn ya bizim ne suçumuz var erkek.
E ben de bir tane alayım diyorum.
Köpek mi?
Ha,
Yakışır.
Efendim?
Moteline gelecek mi?
Alo.
gelecek.
İçeride yatacak.
Evet.
Aynı yatakta.
Alo?
Evet.
Av,
Alo?
Mia.
av.
<laughs>
Alo.
Lan?
Mia.
Can?
Ne haber? Nasıl gidiyor?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi, ne olsun. Aynı bildiğin gibi.
Neredesiniz siz ya? Ulan çok özledim.
Ah, sorma.
Ahum nasıl?
İyi, burada yanımda o da uyuyor.
Ya selam söyle çok. Gelin artık be.
Nasıl gidiyor oralar?
Buralar nasıl gidiyor? Buralar bombok gidiyor biliyor musun?
Ciddi misin, ne oldu?
Kriz mriz perişan olduk. Evler, arabalar.
Biliyorum biliyorum, duydum.
Perişanız. Taksiye çıkıyoruz hep beraber biliyor musun? Muko'ya yardım ediyoruz.
Hadi ya, soru falan.
Evet Saru, ben, Altan, Eylül, Muko, aşkım, Efecan.
Miko. Altanı bile bindirdin ha taksiye.
Evet evet, Beço hep beraber.
Vay be.
Siz ne yapıyorsunuz?
İyi, ne yapalım. İşler var, onlarla uğraşıyoruz ya.
Ay be. Çok özledim, gelin artık.
Buralar hiç güzel değil, hiç güzel değil.
Ben sana mail atalı ne kadar uzun oldu. Hiç bakmıyor musun maillerine? Telefonumu aldığım gün, numaramı değiştirdiğim gün mail attım sana.
Vallahi anca, anca, anca kontrol edebildim.
Ahu'ya da attım, o da aramadı beni.
Ya şu sıra uğraştığımız bir bela vardı bizim burada.
Ne belası.
Çok önemli değil ya, halledeceğiz, az kaldı. Eğer bir halledebilirsek döneceğiz zaten.
Ha. Dönün, gerçekten o kadar fazla özledim ki. Ya bu zor günlerde birbirimize destek olalım hep beraber, gelin.
Bakalım ya. Mia burada olsam var ya, çok güzel bir daire tuttuk, tam senlik, küçücük böyle.
Ciddi misin?
Bir artı bir. Aynen.
Siz gelmezseniz biz ziyaretinize geliriz zaten.
Bakalım.
Çok özlüyoruz.
Neyse, kapatmam lazım benim. Ben de özledim. Sarı'ya falan selam söylersin.
Söylerim söylerim, kendine çok iyi bak.
Tamam, dikkat et.
Selam söyle, görüşürüz, bay bay.
Bay bay.
Mia. Mia.
Lan!
Lan!
<laughs> Bug'da kaldım. <laughs> Ben niye bıçaklandım şimdi?
Abi müdahale et, müdahale et.
Mia?
Abla iyi misin?
Aa, Ah.
Kalleş orospu evladı.
Peşinden
Kuzgun, kuzgun kovalayın kuzgun.
Abi ben şu an şok geçiriyorum. Bir dakika.
Almadan gelmeyin.
Ah.
İyi misin?
Sakin, sakin.
Canım acıyor.
Sakin.
Rahat ol abla, rahat ol.
Sakin.
Rahat ol. Bizim çocuklar halledecek şimdi.
Kimdi o?
Yürü, gidiyoruz.
Vay anasını ya. Arkadaşlar bu arada e, meta falan muhabbet yapıyorsunuz da Rolls olarak ben e, mail attım.
Ben süreyim abi, sen istiyorsan baskı uygula.
Tamamdır, gel. Yolumuz kısa zaten hastane.
Neremden bıçakladı beni şimdi bu? Kimdi o ya?
Yüzünü göremedim de sapsarı giyiniyordu.
Sarı giyimliydi. Ben tam vuracaktım, kaçtı ya.
Oğlum Mia falan dedi.
Onun anasını sikeceğim, bir yumruk vurdum ona da döner bıçaklar diye çok da kovalamadım.
Hı, gördüm gördüm. Bir sen bir adım geri çekince ben de kaçtım.
Yere düşürmeye çalıştım. Yok abi, elinde bıçak var, ne olur ne olmaz şimdi.
Ya göremedim ben olayı zaten ya.
Ya Odisnos ya.
Ben onun anasını sikeceğim.
Diyorum ki bak şu şeyin başında dedim mail attım numaramı dedim Can'a.
Siz rahat olun, bana bırakın. O kuzgunlar bir yakalasın onu da.
Takma canım benim. Toksik dolu hoş geldin. Ama Can'ın sesini duyma. Oğlum bıçaklandım lan sen de konuştuktan sonra.
Çok acıyor mu Mia?
Biraz acıyor.
Sakin ol, sakin.
Orospu çocuğuna bak ya.
Ben o orospu çocuğunu sana kestireceğim abla, söz veriyorum.
Sarın numarası var mı sende?
Bende yok abla.
Bende var.
Bir arasana. Şu uyuyordur da o.
Arayayım dur.
Oğlum biz niye bıçaklandık ya? Can'a sevinirken bıçak anlamadım. Arkam... Ben